Merhaba arkadaşlar, fonksiyon tekrarı iki dersiyle karşınızdayım. Bugün sizlere fonksiyon türlerinden bahsedeceğim. Yok içineydi, yok birebirdi, yok örtendi, yok sabitti. Bunları tek tek ayrıntılı incelemeye çalışalım arkadaşlar. Sonra bunlarla ilgili sorulara bakacağız diyelim. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Birebir fonksiyonla başlayalım. A'dan B'ye fonksiyonu, f fonksiyonu tanımlayacağız. Bunu A kümesinden B kümesine tanımlayacağız. Her x bir ve virgül x iki için, yani A'nın her elemanı için eğer x bir virgül x iki birbirinden farklıyken, şunlar birbirinden farklıyken, bunların görüntüleri de birbirinden farklıysa biz buna birebir fonksiyon deriz. Ya da bunlar birbirinin aynısı iken fonksiyonlar da birbirinin aynısıysa eğer, yani birbirine eşitse bu fonksiyona birebir fonksiyon deriz arkadaşlar diyelim. Şimdi diyor ki fonksiyon birebir midir sizce? Arkadaşlar birebirliğini bu, burada kontrol etmek çok kolay. Ne yapmış? A ikiye gitmiş, B bire gitmiş, buna gitmiş, bu buna gitmiş. bire iki var mı hiç? Yok. Herkes bir taneye gidiyor arkadaşlar. İki taneye giden yok. Şimdiki örneğimizde diyor ki f r'den r'ye fx eşittir x kare artı iki fonksiyonu arkadaşlar birebir midir değil midir? R'den r'ye olduğuna dikkat ediniz. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şunun kaba taslak bir grafiğini çizelim. Grafik bize her şeyi güzel güzel gösterir. Fx kare artı iki fonksiyonumuz aşağı yukarı bu şekilde bir fonksiyon. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane çizgi çektiğimde bu çektiğim yatay doğru, yatay doğru ki buna ileride değineceğim arkadaşlar. Yatay doğru fonksiyonun grafiğini iki farklı noktada kestiği için birebir değildir. Ya da şöyle söyleyeyim size, f bir ve f eksi bir fonksiyonları birbirine eşittir. Yani birinde eksi birinde görüntüleri aynıdır. Ya da f eksi iki ile f artı ikinin görüntüleri birbirine eşittir. Bu fonksiyon birebir değildir arkadaşlar. bire ikidir. X kare artı iki fonksiyonu da çift fonksiyondur. Tamam. Bir değinmiş olduk bu kısma, çiftliğe tekliğe de baktık. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Bir notumuz var. Notumuzda ne diyor? Diyor ki A ve B, A'nın eleman sayısı M, B'nin eleman sayısı N olmak üzere A'dan B'ye tanımlanacak birebir fonksiyon sayısı permütasyonla belirtilir arkadaşlar. N faktöriyel bölü n eksi m faktöriyeldir. Aslında mantık şudur. Siz şurada mesela A, B, C kümeleri olsun. Burada bir, iki, üç, dört kümeleri olsun. A'nın önünde kaç seçenek var? dört. B'nin önünde kaç seçenek var? üç. C'nin önünde kaç seçenek var? iki. Meselemiz bu biraz arkadaşlar. Seçenek sayısı. Çünkü birebir olduğu demek rakamları farklı demeyle aynı şey. Hani hatırlarsanız permütasyonun girişinde işte bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanlarıyla üç basamaklı kaç farklı sayı yazılır. Bu soruyla o soru tamamen aynı arkadaşlar. A'nın önünde kaç seçenek var? dört. Birini seçtim, B'ye üç kaldı, C'ye iki kaldı tarzında. Sorumuza bakalım.
A B C D için konuşuyor bize. Bu tarafta bir, iki, üç, dört, beş var. F B eşittir üç. Yani B kesinlikle üçe gidecek. Şimdi B'nin üçe gideceği belliyse eğer A için konuşalım. Önünde bir, iki, üç, dört seçenek var. A için dört, C için üç, D için iki seçenek var arkadaşlar. yirmi dört farklı fonksiyon tanımlayabilirsiniz. Örten fonksiyon arkadaşlar, örtmek demek, adı üstünde örtmek demek arkadaşlar. Burada bir A kümesi, B kümesi. Eğer benim buradaki görüntü kümesi, görüntü kümesi B kümesi yani değer kümesine eşit ise ben buna örten fonksiyon diyorum arkadaşlar. Yani değer kümesinde, değer kümesi B kümesi de hatırlayın. Değer kümesinde boşta eleman kalmıyorsa bu örtendir. Ama en az bir tane eleman boşta kalıyorsa fonksiyon içine fonksiyondur arkadaşlar. İçine fonksiyondur dedik. Geçelim. Diyor ki aşağıdaki şema ile gösterilmiş F G H fonksiyonlarının birebir ve örten ya da içine olma durumlarını inceleyiniz diyoruz. Arkadaşlar A bire gitmiş, B üçe gitmiş, C ikiye gitmiş. bire bir midir? bire birdir arkadaşlar. Fonksiyonumuz bire birdir. Önce bire birliklerini inceleyelim. A ikiye gitmiş, B de ikiye gitmiş. O zaman bu bire bir değildir. A bire gitmiş, B ikiye gitmiş, C de ikiye gitmiş. O zaman bu bire bir değildir arkadaşlar. Birebirliği konusunda problemimiz yok sanırım. Tekrar dönelim. F fonksiyonunun örten mi içine mi? Bir fonksiyon aynı zamanda hem örten hem içine olamaz arkadaşlar. Ya örtendir ya da içinedir diyelim arkadaşlar. Şurada boşta eleman var mı? Yok. O zaman fonksiyonumuz örten. Şurada boşta eleman var mı? Var arkadaşlar. Bir boşta kaldığı için fonksiyonumuz içine. Şurada boşta eleman var mı? Hayır arkadaşlar. O zaman fonksiyonumuz örtendir diyoruz arkadaşlar. Bu değerlendirmeye dikkat edin diyelim. Şimdi geçtik. F A B, fx eşittir x kare eksi bir fonksiyonunun türünü araştırınız diyor bize. Şimdi arkadaşlar ben tek tek değerlerini bir yazayım. X kare eksi birin olduğu yerde birebirlik olmaz ama ben yine de bir bakalım. Çünkü fonksiyonun tanım kümesi de önemli bizim için. F eksi iki yazdığım zaman sonucum kaç gelecek? Eksi ikinin karesi eksi birden üç gelecek. F iki yazdığım zaman kaç gelecek arkadaşlar? ikinin karesi eksi birden yine üç gelecek. Demek ki fonksiyonumuz birebir değil arkadaşlar. Bu kesin. Mesela sıfır yazdığımda sonuç eksi bir gelecek. bir yazdığımda sonuç sıfır gelecek. Eksi bir yazdığımda sonuç sıfır gelecek. iki yazdığımda sonuç kaç geldi? üç geldi arkadaşlar. bir ve iki elemanları bu tarafta boşta kaldı mı? Kaldı arkadaşım. Eğer boşta eleman kalırsa fonksiyonumuz ne olacaktır? İçine fonksiyon olacaktır. Birebir değil ama içine fonksiyon. İçine ise eğer aynı zamanda örten değil. Bunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Çünkü bir fonksiyon az önce de söyledim hem içine hem örten olamaz. Doğal sayılardan doğal sayılara fx eşittir x artı iki birebir ve örten bir fonksiyon mudur? Aslında bunu bir araştırın demiş. Arkadaşlar birebirdir. Niye birebirdir? Şimdi ben tanım kümesi doğal sayıları bir yazayım. Şurası sıfır, bir, iki, üç, dört nokta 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 gitti. Görüntü kümesi olan doğal sayıları bir yazayım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş nokta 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 gitti arkadaşlar. Şimdi bakın. Şuradan bahsetmeye çalışıyoruz. Diyoruz ki ben burada sıfır yazdığımda sonuç kaç geldi? Sonuç iki geldi. bir yazdığımda üç, iki yazdığımda dört, üç yazdığımda beş, dört yazdığımda altı nokta nokta nokta. Kesinlikle fonksiyon birebirdir. Çünkü her elemanın birbirinden farklı görüntüleri vardır. Örten midir? Hayır. İçinedir arkadaşlar. Neden? Çünkü, çünkü doğal sayılar kümesinde sıfır ve bir boşta kaldı arkadaşlar. Boşta kaldı. Bu tanım kümesiydi. Bu da görüntü kümesiydi. Sıkıntı var mı? Bence yok. Az önce söylemiştim, yatay doğru testinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir fonksiyonun grafiğinde fonksiyonun bire bir olup olmadığını anlamak için x eksenine paralel doğrular çizilir. Yapılan bu işleme yatay doğru testi denir. En çok bir noktada kesiyorsa fonksiyon bire birdir arkadaşlar diyeceğiz. Bakın çektik bir, çektik bir. Nereden çekerseniz çekin fonksiyonu bir noktadan kesiyor. Atıyorum şöyle bir fonksiyon var elimde. Çektim, iki farklı noktadan kesti. Fonksiyon birebir midir? Hayır, değildir arkadaşlar. Fonksiyon o zaman birebir değildir diyeceğiz. Geçiyorum. Sabit fonksiyon F A B fonksiyonunda A kümesinin bütün elemanları B kümesinin yalnız bir elemanı ile eşleniyorsa F fonksiyonuna sabit fonksiyon denir arkadaşlar. Şuradan bahsediyoruz. Bir A kümesi var, B kümesi var. Benim burada gönderdiğim bir, iki, üç elemanları hepsi aynı elemana gidiyorsa, mesela burası A olsun, hepsi A'ya gitsin, B ve C boşta kalsın diyelim arkadaşlar. Demek ki bu fonksiyonda ne yazarsanız yazın sonucu ne gelecek? A gelecek. Yani sabit fonksiyon, aslında değişkenle bir işi yok. Mesela arkadaşlar sıfır fonksiyonu da bir sabit fonksiyondur. Özel olarak C'yi sıfır seçtiğiniz zaman fx eşittir sıfır şeklindeki f fonksiyonuna sıfır fonksiyonu denir diyelim arkadaşlar.
Fonksiyonu sabit bir fonksiyon mudur demiş bize. Arkadaşlar sırasıyla bir değerlerini bulalım. F eksi bir. Eksi birin küpü eksi birdir. Eksi eksi birden artı bir oldu. Artı iki. Sonuç ne geldi? iki geldi. Sıfırı bulalım. F sıfır eşittir. F sıfır yazdığımız zaman ne gelecek arkadaşlar? sıfır artı sıfır artı ikiden iki geldi. F bir nedir? bir yazdığımız zaman bir eksi bir artı ikiden sonuç yine ne geldi? iki geldi arkadaşlar. Siz bu durumda ne yazarsanız yazın sonuç iki geldiği için fonksiyon sabit fonksiyondur arkadaşlar. Normal şartlarda bu ifade sabit değildir, aman ha öyle bir şey yok. Ama adamın tanımladığı kümeye, tanımladığı kümeye bakılırsa arkadaşlar ifade sabit bir fonksiyondur diyelim. F A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon, fx eşittir p artı bir x kare falan filan. Sabit fonksiyon olduğuna göre şimdi bunun sabit olması için değişkenlerden arındırılması gerekiyor arkadaşlar. İçinde değişken olmayacak. Değişken olmayacaksa burayı sıfır yaparım. sıfır yaptığımda p eşittir eksi birdir. Şurayı arkadaşlar sıfır yaparım. sıfır yapmak için q eşittir sıfırdır. Başka bir şey var mı? Yok. Bunları yerine yazarım. Fx eşittir. Şimdi ben p yerine eksi bir yazarsam burası gitti. sıfır yazarsam burası gitti. P yerine eksi bir, q yerine sıfır yazıyorum. Eksi bir artı bir eşittir ne oldu? sıfır oldu arkadaşlar. Fx eşittir sıfır. Sabit bir fonksiyon mudur? Evet, sabit fonksiyondur. Hatta özel olarak buna sıfır fonksiyon da diyebilirsiniz. Sıfır fonksiyondur. F yirmi değeri kaçtır? F yirmi x yerine yirmi yazarsanız sonuç değişmeyecektir. Yine sıfır olacaktır. Fonksiyonu sabit bir fonksiyonsa arkadaşlar bunu bir kenara not edin. Burada katsayılar oranını eşitlemek zorundasınız. Yani üç bölü iki eşittir eksi k bölü beş arkadaşlar. İçler dışlardan k eşittir eksi on beş bölü iki oldu. Şimdi k eşittir eksi on beş bölü iki olduğuna göre burada k gördüğüm yere eksi on beş bölü iki yazarım. Sorun yok. E peki bu sabit fonksiyonun değeri nedir arkadaşlar? Bu aslında katsayılar oranı aldım ya. Sabit fonksiyonun değeri bu üç bölü ikidir. Tam olarak bundan bahsediyoruz. Yani fx eşittir üç bölü iki demektir arkadaşlar. F kök iki istiyor. X yerine kök iki yazarsam eğer şöyle bir durum çıkmayacak mı? F kök iki eşittir üç bölü iki olacak. Sorun sıkıntı var mı? Bence yok. O zaman üç bölü iki artı K'yı kaç bulmuştum? Eksi on beş bölü iki bulmuştum. Topluyoruz. Eksi on iki bölü ikiden cevabımız eksi altı gelmiş oldu.
Birim fonksiyon diğer adıyla özdeş fonksiyon arkadaşlar. F A'dan A'ya fonksiyonunda her x elemandır A için fonksiyonu kendine götürüyorsa, her elemanı kendisine eşliyorsa fonksiyona birim fonksiyon deriz arkadaşlar. Şimdi birim fonksiyonda birim fonksiyonda şöyle bir şey olacak. Siz fx eşittir x bulacaksınız. Öğrenci dilinden konuşuyorum. Arkadaşlar x'in katsayısını bir yapacaksınız. Diğer her şeyi sıfırlayacaksınız. Şu tarz sorular için konuşuyorum. X'in katsayısını bir yapacaksınız. O zaman burayı bire eşitleyeceğim. Burayı da sıfıra eşitleyeceğim. Yani a artı bir eşittir birden a eşittir sıfır. B eksi üç eşittir sıfırdan b eşittir üç oldu arkadaşlar. Birim fonksiyon olduğuna göre sıfır artı üç eşittir üçtür diyelim arkadaşım. Bizden istediği şey bu. Geçtik bir diğer sorumuza arkadaşlar. Bu ifade birim fonksiyonmuş. Birim fonksiyonsa burayı bire eşitle. Şöyle diyelim. Diyelim ki iki m eksi n eşittir bir. Burayı kaça eşitliyorum? sıfıra eşitliyorum. M eksi iki n eşittir sıfır arkadaşlar. Şimdi ben buradan yola çıkarak m ve n değerlerini bulabilirim. Şöyle söyleyelim. Üst tarafı ben iki ile alt tarafı da eksi ile çarpayım. iki kere iki dört, bir çıktı. üç tane m kaldı. Burası artı iki, burası eksi iki, birbirini götürdüler sıfır. Üst tarafta ne var? Eşittir iki. Çünkü iki ile çarpmıştım her tarafı. M eşittir. Kaç oldu? iki bölü üç oldu. M eşittir iki bölü üç ise eğer n de eşittir bir bölü üç olur arkadaşlar. Yerine yazarsanız göreceksiniz. İster burada yazın, ister burada yazın denklemimizi diyelim. Diyor ki gx de sabit fonksiyon. Sabit fonksiyonda katsayılar oranı eşit olacaktı. Yani gx'i bir düzenleyelim arkadaşlar. Rastgele katsayı alınmaz. Eksi mx artı n bölü kaç arkadaşım? X eksi k. Burada kastımız şu. X'lerin katsayılarıyla sabitlerin katsayılarını birbirine oranlayacaksınız. Diyeceksiniz ki eksi m bölü bir eşittir n bölü eksi k diyeceksiniz. Şunlar bir kere sadeleşti. Eksiler birbirine artı yaptı diyelim. Devamında m gördüğüm yere iki bölü üç yazıyorum. iki bölü üç eşittir. N gördüğüm yere bir bölü üç yazıyorum. Çarpı k. üçler sadeleşti. Buradan k eşittir bir bölü iki geldi arkadaşlar. Benden ne istiyor? M bölü n. Yani iki bölü üç bölü bir bölü üç. Artı k'nın değeri kaç? bir bölü iki. Ters çevirip çarparsam eğer iki artı bir bölü iki sonuç ne geldi? beş bölü iki gelmiş oldu. Sorun sıkıntı var mı arkadaşlar?
Evet, duydum. Yok. Tamam. O zaman geçiyorum. Doğrusal fonksiyonu arkadaşlar. A ve B reel sayıların elemanı olmak üzere fx eşittir ax artı b biçimindeki fonksiyonlara doğrusal fonksiyon denir. Fonksiyon doğrusalsa ya burası birinci dereceden mi? Hayır. O zaman burayı sıfıra eşitle. Burası birinci dereceden mi? Hayır. Burayı da sıfıra eşitle. O zaman burası ve burası zaten kendiliğinden ortaya çıkacak. Bana bu kısımlar lazım. Yazalım. Diyelim ki a artı b artı üç eşittir sıfır. A eksi b artı bir eşittir sıfır. Taraf tarafa toplayın, b'ler gitsin. iki a artı dört eşittir sıfırdan a eşittir eksi iki. A gördüğüm yere eksi iki yazarsam b de eşittir eksi bir olacaktır arkadaşlar. B de eşittir eksi bir. Bunları yerine yazdığımız zaman bizim fx fonksiyonumuz yerine yazarsanız burası sıfır. Yerine yazarsanız burası sıfır arkadaşlar. Buraya eksi iki yazdığınızda eksi üç x, buraya eksi bir yazdığınızda sonuç ne gelecektir? Artı bir gelecektir. Bu tarz sorular güzel sorular arkadaşlar. F R'den R'ye bir doğrusal fonksiyon olmak üzere f eksi bir eşittir üç, f bir eşittir yedi demiş. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle bir çözüm yolu var. Bu tarz sorular için şöyle bir çözüm yolu var. İşinize gelir mi bilmiyorum. Bakın. Eksi birden artı bire kaç arttı? iki arttı. Burası iki artarken burası kaç arttı? dört arttı. Yani iki katı kadar arttı. F dördü istiyor benden. Burası üç arttıysa burası altı artacaktır. Cevap on üç. Böyle yapabilirsiniz. Ya da ya hocam bunun normali yok mu? Var. Fx eşittir ax artı b. Yerine eksi bir yazın. Sonucu üçe eşitleyin. üç eşittir eksi a artı b. Yerine artı bir yazın. Sonucu yediye eşitleyin. Ne olacaktır burası? A artı b olacaktır. Taraf tarafa toplarsanız eğer ne oldu arkadaşım? A'lar gitti. iki b eşittir on geldi. Buradan b eşittir beş. B eşittir beş ise eğer A da eşittir kaç olur arkadaşlar? iki olur. Demek ki bizim fx fonksiyonumuz neymiş? iki x artı beşmiş arkadaşlar. F dördü istiyor. Yerine dört yazarsanız ne olacaktır? iki çarpı dört artı beşten sonuç kaç geldi? on üç gelmiş oldu. F R'den R'ye bir doğrusal fonksiyon olmak üzere. Arkadaşlar bu soru kalıbından şunu yapmak zorundasınız. Fx eşittir ax artı b olsun. Hemen fx eksi biri bulalım. A çarpı x eksi bir artı b. Hemen fx artı ikiyi bulalım. Bu da ne yapacaktır? A çarpı x artı iki artı b arkadaşlar. Ne yaptım? Şurada x gördüğüm yere x eksi bir yazdım. Şurada x gördüğüm yere x artı iki yazmış oldum. Şunu bir düzenleyelim. Ax eksi a artı b. Alttakini düzenleyelim arkadaşlar. Ax artı iki a artı b.
Şimdi bunları toplarsam eğer olayı bitirmiş olacağım. Burası iki a x artı a artı iki b kime eşit? dört x eksi ikiye eşit arkadaşlar. X'lerin katsayılarını eşitleyin. Yani iki a eşittir dört. Buradan a eşittir iki. A gördüğüm yere iki yazacak olursam eğer a artı iki b eşittir eksi iki. Ne yaptım? Sabitleri eşitledim bu sefer de. A gördüğüm yere iki yazıyorum. iki b eşittir eksi dörtten b de eşittir eksi iki arkadaşlar. Ne yaptık? Fonksiyonumuzu bitirdik. Fonksiyonumuz artık ne? Fx eşittir iki x eksi iki. F bir istiyoruz. F bir eşittir. Kaç oldu arkadaşlar? Yerine bir yazın. iki çarpı bir eksi ikiden sonuç ne geldi? sıfır gelmiş oldu. Geldik eşit fonksiyonlar. F ve G A'dan B'ye tanımlanan iki fonksiyon olsun. Burada tanım kümesindeki her x için fx eşittir gx oluyorsa f ve g fonksiyonları eşit fonksiyonlardır denir. Yani ben A kümesinde tanımladığım her kümenin sonucu hem f'de hem g'de aynı sonucu veriyorsa bu tanımladığım aralık için fonksiyonumuz eşit fonksiyondur diyeceğiz. Mesela bir A kümesi var sıfır bir, B kümesi var bir iki üç. Hem f fonksiyonu hem g fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanmış. Buna göre fx eşittir x küp artı bir, gx eşittir x kare artı bir arkadaşlar. Fonksiyonlar eşit midir değil midir? Şu anda gözle bakılırsa ya eşit değil gibi görünüyor ama eşit çıkacaklar, emin olun. Şöyle söyleyeyim. Tanım kümesindeki elemanları bir yazalım. Diyelim ki f sıfır, f sıfırın sonucu kaç? bir. f bir kaçtır? iki. G sıfırın değeri kaçtır? bir. G bir kaçtır? iki. Her ikisinde de tanım kümesindeki elemanların görüntü kümeleri aynı çıktı mı? Çıktı. Eğer bu eşitlik varsa, bu aynılık varsa f ve g fonksiyonları birbirine eşittir. Nerede? A'dan B'ye fonksiyonunda. Nerede? A'dan B'ye fonksiyonunda. Evet, bir f fonksiyonu var, bir de g fonksiyonu var. İkisi de R'den R'ye tanımlı. Fonksiyonları eşit fonksiyonlar olduğuna göre arkadaşlar, burada net bir şekilde siz de artık tahmin edersiniz bunu. Şurada katsayılar eşitleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki a eksi iki eşittir iki artı bir. Ben buradan a'yı çektim kardeşim, a eksi üç.
Şu eşitlik geçerli olacak. iki b artı bir eşittir kaç olacak? A artı B olacak. Ben A'yı kaç bulmuştum? Eksi üç bulmuştum. Artık yerine eksi üç yazabilirim. B'yi bu tarafa attım. B eşittir eksi dört. Bu da bir kenarda kalsın. Son olarak şunların katsayılarını eşitleyelim. Diyelim ki B eksi C eşittir eksi üç. X'lerin katsayılarını eşitledim. B gördüğüm yere eksi dört yazarsam eğer eksi dört eksi C eşittir eksi üçten C eşittir eksi bir. C'yi karşıya attım. Eksi üçü bu tarafa attım. Son olarak C eksi bir ise arkadaşlar C ve D eşittir. Buradan D de eşittir eksi bir. Benden ne istiyor? A artı B artı C artı D. Eksi üç, eksi dört, eksi bir, eksi bir. Eksi dokuz mu yapar arkadaşlar? Cevabımız neymiş? Eksi dokuz imiş. Şimdi bir başka örneğimizde diyor ki fonksiyon birim olduğuna göre, yani birim fonksiyon olduğuna göre B artı D kaçtır demiş bize. Şimdi arkadaşlar fonksiyonun birim fonksiyon olması için fx eşittir x olmalıydı. Doğru mu? Fx eşittir x olmalıydı. O zaman şunu x yerine yazarsam, x gördüğüm yere ax kare artı bx artı c yazarsam, x gördüğüm yere bunu yazarsam eğer ax kare artı bx artı c yazarsam bunun buraya eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şunu sağına yazalım. Diyelim ki c eksi bir tane x küp artı b eksi bir tane x kare artı cx artı d olsun. Bir kere sol tarafta küplü bir şey yok. O zaman burası sıfır olmalı. Yani c eşittir bir. C gördüğüm yere bir yazarsam burada cx ile bx'in birbirine eşit olması için b de eşittir bir. B yerine bir yazarsam bir eksi birden sıfır geldi. Buranın da sıfır olması için a eşittir sıfır. Sorun var mı? Yok. C eşittir birdi. O zaman D de eşittir bir olur. Sabit sayılar da eşit olmalı çünkü. D de eşittir bir oldu. O zaman bizim fx fonksiyonumuz, şimdi bulduğumuz bu değerleri yerine yazacak olursak, bulduğumuz değerleri yerine yazacak olursak karşımıza nasıl bir fonksiyon çıkmış olacak? Karşımıza fx eşittir x şeklinde bir fonksiyon çıkacak. Öyle ya da böyle. Hani siz bunu yerine yazarsanız a'ya sıfır yazdınız, burası gitti. B ve c bir yazdınız, burası bir oldu. Hocam ama ben fx artı bir eşittir x artı bir buldum. Bul. Bir şey olmaz. Zaten birim fonksiyon. Şimdi x gördüğünde eksi eksi bir yazarsan fx eşittir x çıkacak. Bizim derdimiz bu değil mi? Şimdi benden ne istiyor? B artı d'yi istiyor. B artı d kaçtır? B artı d bir daha ikidir. F iki eşittir iki olmuş olacak. Geldik bir diğer sorumuza. Güzel bir diğer sorumuza. Şık bir diğer sorumuza.
A kümesi bir, iki, üç olmak üzere. A'dan A'ya bir fonksiyon tanımlayacaksınız. F bir, F ikiden büyük olacak şartını sağlayan kaç farklı birebir fonksiyon tanımlanabilir? Şimdi birin ikiden büyük olması için bir ikiye gittiği zaman iki de bire gitmeli. Önünde bir seçenek var. O zaman üç de üçe gidecek. Bu birinci fonksiyon. Arkadaşlar bir üçe gittiği zaman ikinin önünde iki tane seçenek var. iki dediğim şey bire de gidebilir. iki dediğim şey ikiye de gidebilir. Bu ne olursa olsun üç de diğerine gidecektir. üç de burada ikiye gider ya da üç de burada bire gider arkadaşlar. Burası bir üç olduğu zaman ne yaptık? bir, iki, üç tane fonksiyon elde ettik. üç tane fonksiyon elde edilmiş olur arkadaşlar. Birebir olan. Evet. A kümesi verilmiş. A kümesi x'lerden oluşuyor öyle ki x'ler ikinin katı ve elliden küçük eşit olan doğal sayılar olmak üzere. A'dan B'ye tanımlanan fx eşittir iki eksi üç x fonksiyonu tanımlanıyor. S B kaçtır diyor bize. S B kaçtır? Ben şöyle söyleyeyim. Öncelikle bir A kümesinin elemanlarını bulalım. ikinin katı olacak, elliden küçük olacak, doğal sayı olacak. sıfır, iki, dört, altı, sekizden nokta nokta elliye kadar gider. İçimden bir ses diyor ki hocam burada terim sayısını hesapla. Terim sayısı neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Yani yirmi altı tane terim var arkadaşlar. iki eksi üç x fonksiyonu doğrusal bir fonksiyon olduğu için birebir fonksiyondur. Birebir fonksiyonsa eğer A kümesinin eleman sayısı yirmi altı ise B kümesinin eleman sayısı da yirmi altıdır. Ya hocam sen B yirmi altı dedin de bu yirmi altıdan büyük olamaz mı? Yani sonuçta birebir fonksiyon diyorsun. A'da yirmi altı var. Karşı tarafta kesin yirmi altı olacak. yirmi altıdan büyük de olabilir. Doğru söylüyorsun aslında. yirmi altıdan büyük olabilir ama ne demiş? F örten bir fonksiyondur demiş. Yani B'de boşta eleman kalmayacak demiş. yirmi altının yirmi altısını da alacak demiş. Mesela atıyorum B normalde yirmi sekiz elemanlı olsaydı A'daki yirmi altı eleman B'den yirmi altısını aldı, denk getirdi, eşleştik bunları. İki eleman boşta kalırdı. Bu iki eleman da ne yapardı? Fonksiyonun örtenliğini bozardı. Fonksiyon içine fonksiyon olurdu. Bu yüzden yirmi altı. Güzel bir soru sordun kardeşim. Dikkatimi çekti. Geçiyorum bir diğer soruya. Arkadaşlar bakın bu tarz durumlarda bu matematik diliyle yazılan yer var ya, bence sizin probleminiz burası. Matematik diliyle yazılan yeri lütfen Türkçe okuyabilin.
Paragraf okur gibi okuyabilin. Eğer bunu yapabilirseniz arkadaşlar bir problem, bir sıkıntımız kalmayacaktır. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş olmak üzere. A'nın her elemanı için, her iki tane elemanı için, x bir ve x iki elemanı için x bir x ikiden küçük iken f x bir de f x ikiden küçük olacak şekilde A'dan A'ya fonksiyon tanımlanıyor. f iki ile f üçün toplamı kaçtır? Ya arkadaş bu iş nasıl olacak? Bir şöyle bir yazalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi diyor ki şu bir kere neyin simgesiydi benim için? Artan fonksiyon olmanın simgesi değil mi? Artan fonksiyon olacak. Yani e, x değerleri büyüdükçe görüntüler de büyüyecek. E, bu da A'dan A'ya tanımlıysa bu tarafta bir, iki, üç, dört, beş değil midir? Arkadaşlar söylenen aslında sadece şu. biri bire, iki ikiye, üçü üçe, dördü dörde, beşi beşe götürün demektir bu. Bu birim fonksiyon olsun demektir. Anladınız mı? Ciddi anlamda şurası insanı bir korkutuyor, bir karışık hale getiriyor ama değil. f ikinin değeri kaçtır? ikidir. f üçün değeri kaçtır? üçtür. Toplam beştir. Anlamıştır. Anladınız. Anladınız. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Ne diyoruz? Rahat olun. O iş bizde.